Ne, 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 ne yapıyorsun sen böyle?
Bu dünyadaki hiçbir şey senden daha güzel olamaz. Öyle bir şey varsa var olmayı hak etmiyordur. Gel. Janvi, sana gel dedim.
Oğlum şey, e, Janvi'ye ne oldu? Şey, e, doktor onu buraya getirdiğini söyledi bana. Hastaneye gelmişsiniz.
Ee, önemli bir şey değil baba. Kendini biraz rahatsız hissediyordu. Ben de onu bir getireyim dedim. Doktor dedi ki bu aralar böyle olması normalmiş. Sen endişelenme, o çok iyi.
Sen varken ben neden endişeleneyim ki oğlum? Bu arada eğer bir ihtiyacın olursa o zaman beni her zaman arayabilirsin.
Tabii.
Bak, kendine fazla yüklenme. Sen bizim için onca şeyi yaptın oğlum. Bizim de sana karşı görevlerimiz var.
Ha baba, senin babaanneme karşı görevlerin önce gelir. Lütfen.
Unutuyordum oğlum, hatırlattın iyi oldu. Ee, doktor annemi artık eve götürebileceğimizi söyledi.
Ee, bu, bu, bu çok iyi bir haber baba. Eğer, eğer babaanneme evde daha iyi bakabileceğinizi düşünüyorsanız o zaman onu mutlaka eve götürmelisiniz.
Biz ona çok iyi bakarız oğlum. Doktor taburcu olmaya hazır olduğunu söylerken biz neden fazladan hastane masrafı ödeyelim?
Baba, bak eğer öyle şeyler söylersen ben çok üzülürüm. Baba, sana daha önce de söyledim para konusunu. Lütfen merak etme. Sen sakin ol. Babaannemle ilgilen yeter. Tamam mı? Çünkü babaannem için iyi olan benim için de en iyisidir.
Sana nasıl teşekkür ederim bilemiyorum oğlum.
Baba, bana teşekkür etme. Benim için dua et yeter. Tek ihtiyacım o. Tamam, ben kapatıyorum. Seni sonra ararım, tamam mı?
Peki oğlum, mutlu ol.
Al. Sana bir sürprizim daha var. Sakin ol. Şuna bak. Hatırlıyor musun? Evlenmeden önce çekilen fotoğraflar. Üniversiteden bir fotoğraf. Sen beni o zamanlar tanımıyordun ama ben seni çok iyi tanıyordum. Her gün okulun dışında senin fotoğrafını çekerdim. Burası senin üniversiten. Bu arkadaş grubun. Bak arkadaşların. Her gün beklerdim. Seni görebilmek için. Okuldan çıkmanı beklerdim. Bu en yakın arkadaşın, değil mi? Neydi adı?
Şia.
Babaannemle bu mabede giderdiniz. Biliyor musun Janvi? Başından beri biliyordum. Seni ilk gördüğüm zaman kararımı vermiştim. Evleneceğim kişi sendin. Aşkın ne olduğunu bilmiyorum ama şundan eminim. Ben bütün hayatımı seninle geçirmek istiyorum. Bence aşkın anlamı da budur. Neyse, bak bir fotoğraf var. Sana bu fotoğrafı hiç göstermedim. Burası senin şarkı söylediğin kampüs değil mi?
Viraj, ben sana bir şey söylemek istiyorum. Düğünden önce, dünden önceki gün Sancay geldi.
Ama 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 ben ben onunla onunla hiçbir şey konuşmadım. Şey, Bajrangi'ye söyledim, onu dışarı attı. Saçma sapan bir sürü şeyler söyleyip durdu ama ben onu hiç...
Canvi, sütünü iç.
Tamam ama beni bir dinler misin? Ben, benim hiç...
Canvi, sütünü iç.
Tamam.
Sana sütünü iç dedim Canvi. Ca- Canvi, o kadar özenerek ısıttım. Sakın çıkarma, tamam mı? İç. İç şunu, hadi. Canvi. Ne oldu Canvi? Nasıl bu kadar büyük bir yudum alabildin? Su içsene biraz. Sonra ağzın yanacak. Hadi su iç çabuk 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 çabuk. Hadi çabuk iç çabuk. Sıcak sütten o kadar büyük bir yudum alınır mı hiç? Şimdi iyi misin? Güzel. O kadar büyük yudumlar alma ama. Sütünü iç. Ahmak kız. Tamam bırak şimdi. Söyle bakalım. Sana sürprizimi nasıl buldun? Sıradakine hazır mısın?
Hastanenin çıkardığı faturaları, bütün masrafları Viraj ödedi. Gerçekten Uma, Viraj her şeye yetişiyor. Hepsi bu da değil Uma. Evde anneme bakmak için bir hemşire de ayarlamış. Neden hala gelmedi bilmiyorum. İşte geldi. İşte bu bahsettiğim hemşire. Adı da Mandira.
İyi günler.
İyi günler.
Viraj gönderdiğine göre çok özel bir hemşire olmalı.
Gerçekten. Düşünüyorum da Viraj yanımızda olduğu sürece başımıza kötü hiçbir şey gelmez.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Hatırlıyor musun sen bu serileri annenin evinden getirmiştin değil mi? Yanıyor.
Hayır!
Bu sarıyı da baban almıştı değil mi?
Hayır, hayır Viraj, hayır, hayır.
Yanıyor. Babaannenin en sevdiği sarı bu değil mi Canvi?
Hayır, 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 hayır.
İşte bu da yanıyor.
Hayır.
Janvi, sen hala hazırlanmamışsın. Dışarı çıkacağız, hadi.
Dışarı mı?
Sen de ne kadar unutkansın. Sana ne demiştim? Bu bizim ilk sevgililer günümüz. Sana her saat bir sürpriz yapacağım. Şimdi çabuk hazırlan. Çok üzgünüm. Bütün sarilerini dün geceki şölen ateşinde yaktığımı unutmuşum. Ama merak etme. Gardırobunu baştan doldururuz. Her bir sarı için bir mücevher takım alırız. Tamam mı? Çünkü sen benim prensesimsin. Bir prensesin de hiçbir zaman hiçbir eksiği olmamalı. Değil mi? Hadi. Ne oldu?
Ama şimdi ne giyeceğim?
Şimdi mi? Şu sarıyı işte. Tamam mı? Hadi çabuk hazırlan çünkü yolumuz uzun. Hem biliyorsun ben geç kalmaktan nefret ederim. Hı?
Hamam böceği, Viraj lütfen şuna bir şey yap. Çok korkuyorum. Ne olur.
Buna bir çare bulmam gerek.
Ha, ha, ne, ne yapıyorsun sen?
Gel Janvi. Sıradaki sürprize hazır mısın?
Nereye gidiyoruz Viraj?
Çok özel bir yere. Bizden ve aşkımızdan başka kimsenin olmayacağı bir yere. Bütün dünyanın çok küçük göründüğü bir yere. Hazır mısın? Gel. Beni takip et. Dikkatli ol.
Annemin ilaç saati geldi.
Şey, siz gidip oturabilirsiniz. Ben ilaçlarının saatini biliyorum.
Eğer bir ihtiyacınız olursa bana mutlaka söyleyin.
Tabii.
Gel Uma.
Bay Viraj beni sizinle özel olarak ilgilenmem için buraya gönderdi. Hastanede durumunuz her geçen gün iyileşiyordu. Ama artık kötüleşecek. Ne diyeyim ki? Ben sizi her türlü sıkıntıdan kurtaracağım. Tabii bu ilaçlardan da. Sonra da yavaş yavaş hepimizden uzaklara gideceksiniz. Çok uzaklara.
Gelmek üzereyiz Janvi.
İşte böyle.
Viraj, biz nereye geldik?
Nereye mi? Biz kimsenin gelmediği bir yere geldik. Sana söyleyince gözlerini aç. Tamam mı? Gözlerini şimdi açabilirsin Janvi. Ne oldu canım? Korktun mu?
Şey, şey, burası çok, çok yüksek.
Janvi, sen Viraj Dobriyal'in eşisin. Yüksekten korkamazsın. Eğer sen yüksekten korkarsan, oğlumuz da korkak bir çocuk olur. Ben de bunu istemem. Bu yüzden cesur olman gerek, tamam mı? Gel. Otur. Otur. Korkma Janvi. Neden aşağı bakıyorsun? Janvi, yerden ne kadar yüksekte olduğumuza bakma. Gökyüzüne ne kadar yakın olduğumuza bak. Düşündüğün zaman sanki bütün dünya ayaklarımızın altında. Ne kadar güzel bir manzara. Değil mi? Bu güzel manzarada, bu güzel çiçek, güzel perim için. Sevdiğim ve dünyam olan kadına. Seni seviyorum Janvi. Sen de beni seviyor musun?
Evet. Evet. Ben de seni seviyorum.
Bundan nasıl emin olabiliyorsun?
N- nasıl yani?
Yani bir erkeğin kaderi ve bir kadının aşkı her an, her an geri tepebilir. Beni sevip sevmediğini nereden biliyorsun peki?
Se- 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 seviyorum. İnan, inan bana seni seviyorum ben lütfen.
Gerçekten mi?
Hı, evet.
O zaman şöyle yapalım. Bir oyun oynayalım. Bu oyunun adı aşk oyunu. Beni ne kadar sevdiğini bu gül gösterecek. Ne demişler? Eğer dürüst bir insansan kader senin yanındadır. Babaannem böyle söylüyordu sanırım, değil mi? O zaman bizim kaderimize ve aşkımıza bu gül karar versin. Janvi beni seviyor. Janvi beni sevmiyor. Sıra sende şimdi.
Can vi, vi, Viraj'ı sevmiyor.
Janvi Viraj'ı sevmiyor değil. Ben Viraj'ı seviyorum.
Ha, evet.
Ne diyecekmişsin?
Ben Viraj'ı seviyorum.
Aynen öyle.
Viraj'ı seviyorum.
Şunu al ve tekrar söyle.
Ben, ben Viraj'ı, Viraj'ı seviyorum. Ben, ben Viraj'ı... Hayır, ben se- seviyorum ama bu, bu gül... Ta- tamam, tamam devam ediyorum. Ben, ben Viraj'ı seviyorum. Viraj'ı sevmiyorum. Viraj'ı seviyorum.
Şu an çok yüksekteyiz değil mi? İnsan buradan düşerse hayatta kalma ihtimali yok. Değil mi? Devam et Janvi.
Ben, ben Viraj'ı seviyorum. Viraj'ı sevmiyorum. Viraj'ı seviyorum.
Viraj'ı sev, Viraj'ı seviyorum. Ben, ben, ben Viraj'ı seviyorum. N- nasıl bilmiyorum ama
Viraj'ı sevmiyor musun? Viraj'ı sevmiyorum mu?
bu, bu, bu gül... Hayır, hayır ben ben seni gerçekten seviyorum. Çok, çok seviyorum. Ben Viraj'ı seviyorum.
Çiçekler asla yalan söylemez. Viraj'ı sevmiyorum. Ve, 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 ve Viraj'ı sevmiyorum. Ne yapacağım? Kime? Kime inanacağım ben Janvi? Ha?
Ba, ba, bana inan.
Viraj'ı sevmiyorum. Ve Viraj'ı sevmiyorum da ne demek? Yani sen şimdi beni sevdiğini söylüyorsun. Ama bu güle göre beni sevmiyorsun.
Ben, ben doğru söylüyorum.
Ki, ki, kime inanacağım ben, sana mı?
Lütfen inan bana, lütfen.
Güle mi? Sürekli be, benden benden bir şeyler bir şeyler saklayan sana mı, yoksa hiçbir şey benden asla bir şey saklamayan bu güle mi? O o kokusunu bile saklamıyor. Güzelliğini de.
Viraj, bana, bana inan.
Kes sesini! Kes sesini. Düşüneceğim. Beni sevip sevmediğini düşüneceğim. Beni seviyor musun? Sevmiyor musun?
Ben, ben, ben seni seviyorum ben.
Beni seviyor musun?
Evet, gerçekten seni seviyorum. Gerçek.
Beni seviyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.